Merhaba sevgili arkadaşlar. Boğa burcundaki yeni ayı dün akşam geç vakitlerde tamamladıktan sonra 28 Nisan 2025 tarihinde başlayan yeni haftanın daha güzel etkileri olabilmesiyle ilgili e, biraz paylaşım yapacağım. En önemlisi bu haftanın içerisinde 29 ve 30 Nisan gününü kapsayan Hinduizm'de yılın en şanslı günü olarak tanımlanan 2 günlük, yani ortalama 1,5-2 günlük bir süreç var önümüzde. Burada özellikle Hinduizm'de her yıl bir günlüğüne bugünün büyük bir bolluk ve bereket getirdiğine inanılır ve tabii ki onlar bunun için çok öncesinden hazırlık yaparlar. Yani eğer ki önemli bir mal alımı varsa, mal satımı varsa özellikle alım yapmaya dikkat ettikleri bir döngüdür bu dönem. Tabii ki gökyüzünde olan her etki o toprakları etkilediği kadar bizim için de aynı zamanda evrensel göstergelerle baktığımızda özel ve şanslı bir gün olmasını gösteriyor ve evrensel olduğu için de bu takvimin içerisinde biz de bugünün olumlu, güzel başlangıç yapabileceğimiz etkilerini kullanabiliriz elbette. Burada hesaplamanın altında sistemde güneşin ve ayın e, gökyüzünde en yüceldiği noktalara, o noktaların arasında birbirleriyle olan ilişkide en yüksek noktaya gelindiği anı hesaplıyorlar ve her yıl bunun günü değişiyor elbette. Çünkü işte e, güneş her yıl farklı bir döngüde ilerliyor. Dünyanın eğimi nedeniyle tabii ki ayın döngüsü de farklı. Vedik astrolojide bunu sideral zodyaka göre hesaplıyorlar ama tropik zodyakta da hesapladığımızda bu iki gün bizim için de oldukça önemli, güzel etkiler barındırıyor. Çünkü güneş bizim ana enerjimizi tanımlıyor. Ay ise ışıkların ruhumuzla bağlantılı olan tarafını belirlediği için kalpsel olarak gökyüzünden aldığımız o yüksek büyük enerjiyi, yani aydınlıkla karanlığın en üst noktada birleştiği yeri ifade ettiği için bugün AKSHAYA TRİTİYA diyorlar bu Hintliler bugüne. Biz bunu yılın en bereketli günü olarak adlandırıyoruz ve birbirleriyle, yani güneşin ve ayın birbiriyle olan güzel etkisi bize de yılın en şanslı günü olma etkisini veriyor. Çünkü dişil ve eril enerji binlerce yıldır bu etkiyle ilerlemeye çalışıyor ve bir şeyi başlatmak için çok önemli olduğunu düşünüyorlar bu tarihin. Hangi zaman dilimini kullanacaksınız? 29 Nisan akşam üstüne doğru, yani 16 sonrasında başlayan süreci 30 Nisan öğleden sonraya kadar olan zaman döngüsünde kullanabilirsiniz. Ama tabii ki bu kavuşumun ya da bu bir araya gelinişin, bu enerjinin en yükseldiği nokta 29 Nisan akşamı olacaktır. Güneş battıktan sonra bu günün en yüksek enerjisini kullanabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Yani Hintliler örneğin gayrimenkul alacaksa ya da büyük alımlar yapacaksa bugüne getirmeyi tercih ediyorlar. Çünkü bugün aldıkları her şeyin hayatın içerisinde büyük bir bereketle ve kalıcılıkla gerçekleşeceğini düşünüyorlar. Keza parayla ilgili ya da finansmanla ilgili ne yapmak istiyorsanız yapacağınız her şeyi bugüne denk getirebilirsiniz. Örneğin bir miktar fiziki altın almak imkanınız varsa iyi olacaktır bugün. Çünkü çok bereketiyle ilerleyecektir. Ya da var olan banka hesabınız değil ama bir başka bankada ya da küçük bir birikim olarak açacağınız hesap son derece bir bereketli bir şekilde kendini katlayaraktan ilerleyebilir. Ama parasal işlerin dışında tabii ki bu dönemde hani işte şirket kurabilirsiniz, bir ortaklık sözleşmesi için imza atabilirsiniz ya da kendinizle ilgili iş başlatmak istiyorsunuz, vergi kaydınızı almak için yine çok şanslı etkileri olan bir gün. Örneğin eğitimler düzenliyorsanız ya da işte hani işinizi sosyal medyada tanıtmak istiyorsanız yine bu iki günü kullanabilirsiniz. Hani bu dönemde bir eğitim görseli girmek eğitimin bereketini artırabilir gerçekten. Bir şeyleri yazılı olarak kağıda geçirmek, yani evrenin sistematiğine yazılı olarak not düşmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Böyle bir şeyi not düşmek istediğinizde örneğin yazabilirsiniz. Yani Önümüzdeki bir yıl için kafanızda hangi projeler varsa bunu temiz bir beyaz kağıda yazıp katlayıp saklayabilirsiniz bir yıllık dönem içerisinde ve sonra önümüzdeki yıl yine bu döngüye gelindiğinde bakın bakalım neler gerçekleşmiş. Neyi andırıyor? Hıdrellez'i andırıyor, değil mi? Yani Hıdrellez'de de benzer isteklerimizi yazıp sonra işte gül ağacının altına gömerekten evrene, sisteme bu taleplerimizi bildirmeye çalışıyoruz. Çünkü bir şeyi başlatmakla çok ilgili bir gün ve çok ilginç bir şekilde Salı günü 29 Nisan, Salı günü aynı zamanda Mars'ın günü, yani hareketin, gücün, başlangıçları yapmanın günü. Bu tarihte tabii doğum günü olanlar için özellikle solar returnlerinin, yani yıllık haritalarının çok güçlü bir enerjiyle başladığını da söylemek mümkün olacak. Yazmak çok önemli bu dönemde. Yani bir şeyi yazarak başlatmak çok önemli. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile bu yıl içerisinde, yani önümüzdeki yıla planladığınız şeylerin takvimini yapabilirsiniz. Yani Temmuz ayında şunu yapacağım, Ağustos ayında bunu yapacağım, Eylül ayında bunu yapacağım diye bir uzun planlama da yapabilirsiniz. Ama Hintliler bunu ağırlıklı olarak alım yaparken kullanıyorlar. Yani bir şey alaraktan kullanıyorlar. Özellikle de mülk alımlarını kullanıyorlar. Tabii ki nikah, nişan ve benzeri gibi şeyler öyle bir günde planlanan şeyler değil. Ama hani ola ki bu ana da, bu zamana da denk geldiyse şansı üstünde yüksek olacak gibi görünüyor. Ama ben bunların hiçbirini yapamıyorum. Yani maddi olarak bir şey alacak durumum da yok derseniz eğer, bugün mutlaka gelecekle ilgili olumlu konuşun. Yani ben bunları bunları yapmayı planlıyorum ama işte benim talihim kötü, bunlar da beni bulmaz cümlelerini lütfen kurmayın. Sadaka için çok önemli bir gün. Hayvanlarla ilgili çok önemli bir gün. Yani evinizdeki yemekten bir parça vererek de doyurabilirsiniz ya da işte barınaklara bir şeyler bağışlayabilirsiniz. Aynı anda düşkün durumda olan, müşkül durumda olan birinin ufak bir sorununu çözmek bile burada iyi gelecektir. Çünkü aslında buranın anlamı, yani hani bu ritüellerin anlamının altında çok güçlü bir enerji var. Çünkü Güneşin en yücelimi ve ayın en yüceliminin olduğu noktanın en yüksek alanında bu özel gün gerçekleşiyor. Tabii ki hayatın içerisinde sadece maddi olaylar değil, örneğin sevgiyi çoğaltmak istiyorsanız hayatınızda sevdiklerinize sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Onları sevdiğinizi gösterecek bir şeyler yapabilirsiniz. Örneğin sevdiği yemeği hazırlayabilirsiniz ya da çok hoşlandığı bir şey yapabilirsiniz. Yani hani onun sevildiğini hissetmesi ve elbette sevildiğini hissettiği zaman size aynı şekilde sevgiyle geri bildirimini yapması olarak da değerlendirebilirsiniz. Kuşlara bir parça bulgur atabilirsiniz. İşte sokak hayvanlarına bir parça yemek verebilirsiniz. Bir tık daha barınaklara bağışta bulunabilirsiniz. Bu alanı güzel değerlendirmek için e, anı, zamanın döngüsünü olumlu başlatmak adına e, etkiler yaşatabilirsiniz. Ve bu şanslı günün etkisinin haricinde yine bu hafta Merkür'ün Boğa burcuna geçişiyle birlikte e, Boğa burcunda evet Merkür'ün belki bir asaleti yok ama içsel olarak finansı, parayı, güvenliği, korunmayı, keyifleri, hazzı besleyen bir noktaya geçtiği için ve Merkür bizim zihinsel algımızı da ifade ettiği için bu haftanın etkilerinde özellikle e, büyümeye yönelik, yani hani daha genişleyeceğimiz, neyin varsa büyütebileceğin bir hafta olacaktır. Önümüzdeki hafta tabii Dolunay biraz daha zorlayıcı etkiler yaşanabilir ama yine de bu haftanın tadını çıkarmanız için, bu haftanın güzel etkilerinden yararlanabilmeniz için bu videoyu çekip kanalıma koyuyorum. Lütfen izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun, bereketli olsun ve hayatın içerisinde sadece maddi isteklerimiz, dileklerimizin dışında, içinde kalmadan sevgiyi büyütebilmeyi de dilemek, sağlığı büyütebilmeyi dilemek, hayattan keyif alabilmeyi büyütmeyi de dilemek noktasında cimri davranmayın lütfen. Överken cömert olun, severken cömert olun. Hayatınızda var olan bütün canlılara bir şeyleri verme konusunda cömert olmayı deneyeceğimiz güzel bir yıl olmasını diliyorum. Keyifle, sağlıkla, barışla geçmesini temenni ediyorum. Sevgiyle kalınız.